Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi dört yani eFootball iki bin yirmi dört e, açıldı arkadaşlar. Ben bu videoyu biraz geç çektim. Kusura bakmayın. Şimdi evet oyunda gelenlere bakalım. Şöyle iki tane ücretsiz on bin G P verdi. Şöyle gelenlere bakalım. Gördüğünüz üzere elli yöneticiden hediye geldi. Şöyle alıyorum. Tümünü al dedim. Bu arada arkadaşlar hata veriyor. Ee, çok kişi girdi bir anda. O yüzden tekrardan tekrardan yap yapmanız lazım. Ben o yüzden öyle yapıyorum. Evet aldık. seksen oldu. üç yüz veriyor diye biliyordum ben. elli verdi. Bu benim bu arada yedek hesabım. Ben has hesabımda şey yaptım. Şöyle gördüğünüz üzere toplar var. Evet. Şöyle açalım. Ücretsizleri açalım. Bir tane de maç maç yapacağım. Bakalım neler değişmiş. İspanya gitti. Yani bir numara kaleci geldi. Kaleci Ter Stegen. İstemediğim bir oyuncu yani kaleci ama yapacak bir şey yok. Şöyle ikinciyi de açalım. Direkt atla diyeceğim. yedi numarasıyla yedi numarasıyla Ferran Torres geldi. Bu güzel. Sol açık. Evet. Şimdi evet paketlerde olan oyuncuları göstereyim. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunda böyle var. Bu da adalet sözleşme. Bunda da böyle oyuncular var. Gördüğünüz üzere. İtalya oyuncuları. Evet arkadaşlar. Şimdi maça gidelim. Bir maç yapalım. Şöyle etkinliklerden bir maç yapalım. Şöyle. Veyahut da direkt etkinliklere hiç girmeyelim. Online hızlı maç yapalım. Yani benim kadrom böyle. Gördüğünüz üzere. Bellingham'ı bu e, hesabıma çıkartmıştım. Has hesabımda açmıştım. Çıkartamadım. Bu hesabıma çıktı. İnşallah ileride has hesabıma da çıkar.
Rakip bulundu. Rakibimiz Paris. Evet. Şu Messi de doksan dokuzluk oluyor arkadaşlar. Ben bir tık daha basacağım onu. Rakibimizi bekliyoruz. Evet. Ee, şöyle söyleyeyim. Konami fena yapmamış yani. Ama sanki biraz FIFA'ya benzetmişler. Böyle sahayı. Ben mi bilmiyorum. Yanlış görüyorum. Evet, taç. Bakalım. Oyuncular oyuncular. Kim Min-jae? Neymar. Neymar dokunamadı. Sergio Ramos. Messi pas. Ronaldo kaleci son anda. Kaleci iyi bu arada arkadaşlar. Casillas. Pozisyonu atla diyelim. Oyunda bakalım neler değişmiş. Ben onu göstermek için maç yaptım. Yani maç yapıyorum. Orta Muhammed Salah yine bize müdahale, topu dışarıda. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe'nin derbi maçları gelecek. Fenerbahçe'nin ee, nasıl söylesem Avrupa'da ön eleme maçları yani yapacak. Grubu, grup, o gruptan çıkabilirse inşallah çıkar. Bütün e, Türk takımları çıksın yani. Bütün Türk ta- takımları çıksın. Formalar falan güzel olmuş. Ee, yani Avrupa maçlarını çekeceğim Fenerbahçe'nin, öyle diyeyim. Bu arada yanda sanki yine hakem yok sahada ama yan taraflarda böyle değişiklikler yapmış böyle reklam tabelalarında. Benim dikkatimi çeken o oldu. Başka da yani öyle bir gol oldu bu arada.
Konuşurken gol de yedik. Zielinski atmış. Geçelim. Taraftarlar biraz daha canlı olmuş. Böyle eskiden nasıl desem kağıt gibiydi böyle. Görünmüyordu. Biraz daha canlı olmuş. Yani güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar maçı ilk yarıda bitireceğim. Ee, amacım şu an maç yapmak değil. Amacım değişiklikleri göstermek yani. O yüzden ilk yarıda bitireceğim. Sonralarda güzel challenge'lar gelecek. İnşallah. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin Avrupa maçları ve derbi maçlarını çekeceğim. Yorumla, yorum atmayı unutmayın. Bol bol like ve yorum atın ve faul oldu. Evet. O kritikler. Kaleyi gören bir cephe. Ronaldo geliyor. Ronaldo ve kalesi Casillas. Hemen Gnabry ile oynadı. Gnabry. Bir de arkadaşlar sanki oyuncuları daha çok benzetmişler. Saçlarını olsun. Mesela hatırladığım kadarıyla tam bilmiyorum ama Gnabry'nin saçı e, sarıydı ve yine faul yaptık. Evet, bir noktada. Gnabry'nin saçı sarıydı sanki. E, sarı yapmışlar gördüğüm kadarıyla. Bu arkadaşımız Ronaldo hastası herhalde. Bütün frikikleri Ronaldo'ya vurduruyor. Ve Ronaldo kritik vurdu. Ve Gnabry de korneri attı. Ronaldo'nun frikiği. Evet, uzaklaştıralım. Kaleci, o Ronaldo kaleciyle devirdi. Casillas. Hemen Gnabry ile oynadı. Gnabry verdi Messi'ye. Messi, Messi verdi. Benzema ama Sergio Ramos kademede. Kimi? Kimi kaptırdı? Kimi diyorum ya? Kim Min-jae? Ve Ronaldo vurdu Casillas. Sanki daha çalım da yapmadım. Bir çalım da yapalım. Şöyle bir çalım. Evet. O güzel. Messi çekemedi topu, taç. Hop hemen taç geldi. Alderweireld. Toni Kroos.
Kim mi? Topu tuttu ve Oliver Kahn. Şöyle ileri oynayacağım ben. Hücum. Bellingham. Bellingham'dan Karim Benzema'ya Alderweireld. Kaleci. Anlaşamadılar ikisi. Kim Min-jae. Messi. Messi'ye gelmedi. Ronaldo. Ronaldo kaleci. Geçit vermedi.
There will be three minutes added time.
kırk beş artı üç verdi. üç dakika. Bir vuruş daha kaleci. Dediğim gibi ilk yarı bitireceğim arkadaşlar. Ee, böyle yani. Video geç geldi, kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Bol bol like atın, abone olun arkadaşlar. Şöyle maçtan ilerleyelim.
Hello, attendees. This is a Lost Children announcement.
Yok pardon. İlerle.
With the father of yellow T-shirt.
Şöyle geri diyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Bay bay. Şöyle.